Bugün mazota zam gelmiş, benzine zam gelmiş. Kimin umurunda? Ya gariban var yok yok, var yok. Ne alakası var ya? Gariban, garibanı düşünmüyorlar ki kardeşim. Şu anda öyle bir durumdayız ki ben çocuğuma sabah lise, benim lise iki giden çocuğum var. Sabah on milyon açlık parası veriyorum. üç milyon geliş, üç milyon gidiş. Benim çocuğum bir tane simit idare ediyor. Sabah yediden altıdan e, ikiye kadar. Bu haksızlık değil mi kardeşim ya? Bu adaletsizlik değil mi? E bu adaletsizlik olmadan sürece bunu nerede arıyorsun? İnsanlığı nerede arıyorsun kardeşim? Bir, ben, benim bir ricam var. Bunu e, eğer seyreden devlet başkanları, Cumhuriyet Başkanı, Cumhuriyet Başkanı duyuyorsa da ben bunlara bir ricam var. Eğer bu kötülükleri yapıyorlarsa Allah'ım onlara ne dileğe, ne dileği varsa onu versin Rabbim. Ben başka bir şey demiyorum kardeşim. Ben bak akşama kadar serbest tutuyorum. kırk kişiye boyun büküyorum. Bunları görmüyorsa eğer devlet, devlet demek ki devletten çıkmış. Bugün köprü yaptırmış. Ee, ikinci bu Boğaz Köprüsü, işte bilmem e, e, Yavuz Sultan, Yavuz Sultan Köprüsü. Nedir bunlar ya? Bizim yaptıracak gücümüz yok mu? Bizim tarımımız bitti mi? Bitmedi değil mi? Bizim tarımımız hala devam ediyor. Ama lakin neden bu, bu işler böyle oluyor? Biz Hindistan'da bir buçuk milyon nüfus olan Hindistan'dan üretim alıyoruz. Bizim e, Konya, Konya'yı hesaplasan on bin kilometre yol var. on bin kilometre yolun hepsi arazi. Biz bunlara ekim eksek, buğday eksek, işte pirinç eksek, bu, atıyorum domates eksek, biz bunları büyütemez miyiz kardeşim? Büyütürüz değil mi? Bizim bizim en temel şeyimiz nedir? Biz araba yapamıyoruz kardeşim. Bizim en temel şeyimiz e, gıdadır. Türkiye'nin en güzel şeyi gıdadır. E pekala ben bugün çocuğuma bir e, eşim diyor ki bana gele gele diyor iki kilo diyor, e, bir kilo diyor kiraz al gel diyor. E benim gücüm yetmiyor kardeşim, bir kirazın kilosu otuz milyon. Ben nasıl vereceğim? Bir adaletsizlik yok mu bunda?
Var mı?
Var. Adaletsizliğin büyüğü var.
Ama işte söylediğiniz minvalde üretim gücümüz tarıma yönelik dediniz de tarıma da destek sağlanıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi tarıma hiçbir destek sağlamıyor kardeşim. Bak bugün hangi ülkede yaşıyoruz kardeşim? Ee, e, evlerin yüzde doksanının hepsi hep yabancıların.
Bunlara fırsatçılık diyorlar.
Tabii fırsatçılık kardeşim.
Kimin fırsatı? Halkın fırsatçılığı mı yoksa?
Halkın fırsatçılığı değil, devletin fırsatçılığı. Devlet bugün biz e, Suriye, ben Suriyeli, Suriyeli vatandaş şurada e, A T M'ye çektim, e, geldim, para çekecektim. Adam bana ne dedi biliyor musun güvenlik? Ya dedi Suriyeliler geliyorlar burada dedi. Her ay boyunca dedi iki milyar dedi kelle başı dedi maaş alıyor dedi. Yani bu yazık günah değil mi kardeşim ya? Bu, bu kadar halkımız var. Bizim garibanlarımızla uğraşmak varken neden e, neden e, Suriyeli'ni uğraşıyorsun? Suriyelilere şu anda konut yaptırıyorsun. Niye garibanlara yaptırmıyorsun? Garibanın neyi var?
Konut e, kredisi de çıktı yirmi sekiz milyar aylık.
E nasıl ödeyeceğiz kardeşim? Nasıl?
Sorum nasıl ödeyecek?
Yani onu bana bir söyle. Bugün maaşı dört buçuk milyar yapmış. Keşke maaş e, iki milyar sekiz yüz elli olsaydı da her şey aynı yerinde kalsaydı. Neden aynı yerinde kalsaydı? Çünkü yüz milyona koca bir sepet olurdu. Şimdi yüz milyona iki, iki tane iki parça şey zor alıyorsun. Yani bu insanlık mı ya?
Mülteciler hakkında da yorum yapmıştınız. Onu da söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması olmuştu. Ee, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Sığınmacılar İstanbul'a çalışmaya gele, geliyorlar. Başımızın üstünde yer, üzerlerine yerleri var demişti. Ne düşünüyorsun?
E pekala başımızın üzerinde yeri var diyor. Çok güzel bu konuya değindin kardeşim. E, pekala bu vatandaşlar e, gelen vatandaşlara göre tamam sığınmışlar. E, geçen gün ben haberlerde bir şey seyrettim. Bir tane Suriyeli e, vatandaşlarımıza hakaret ediyor. Küfür ediyor. Ya kardeşim sen vatanını satmışsın gelmişsin buraya. Burada kalkıyorsun kendini bilmezse hakaret ediyorsun. Bu dine, Allah'a, Kur'an'a, imana yakışıyor mu? Ya diyemez misin? Bak Türkiye, Türkiye Müslüman alemini iyi, iyi canlar, iyi yürekler, kalpliler, vicdanlar temiz. Bunlardan ben Allah razı olsun diyeceğime sen neden hakaret ediyorsun ya? Var mı öyle bir lüksiyetin? Öyle bir ya yani nasıl bir ülke, nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz ya? Ben artık anlamadım ya. Artık yoruldum. De ki sen ekmekten mi yoruldun? Hayır, ekmekten yorulmadım. Sadece bu insanların nankörlüğünden yoruldum. Hani diyorlar ya işte dünya dolu servetin olsa neye fayda? Gözüne dolacak bir avuç toprak. Bil ki o da nasip olursa. Acaba bu Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bu toprak o Cumhurbaşkanı'na nasip olacak mı? İsterse beni içeri atsınlar. Hiç sıkıntı yok. Ben Allah'tan başka dilimi kimseden çekmem. Ya bu nedir ya?
Evimi, dolabımızı açıyorum ben. Dolabımızda bir meyve yok ya. Önceden e, torba torba meyve götürüyorduk dolabımıza. Torba torba yiyecek koyuyorduk. Şimdi ma- verdiğimiz, millete verdiğimiz makarnaları evimize göremiyoruz. Yani bu insanlık mı? Sana söyleyeyim, insanlıksa eğer de ki bu insanlık. Bugün bir tane e, kahvede, kafeteryada çay içiyorsun. E, içtiğin çay on beş milyon lira. Neden on beş milyon lira? O adama da vermeli lazım. Çünkü e, aldığı çay fiyatı, sattığı şeker, aldığı şeker fiyatı çok pahalı. Mecbur kalıyor adam, o fiyattan vermek zorunda kalıyor. E bunlar böyleyse e, biz ne yapalım ya?
Ama kafeteryalar dolu diyorlar. Kafeler çok dolu diyorlar.
Abim dolu. Dolu ama öyle garibanlarla dolu değil. Ben de bak karnım aç şu anda. Neden yemek yemiyorum? E param olsa yiyeceğim. Ama param olmadığı, olmadığı zaman yiyemiyorum. E ne yapayım? Benim evde üç tane bekleyen çocuğum var. Ben onlar açken, hani derler ya, onlar açken ben tok yatabilir miyim ya? Var mı böyle bir imkan bir şey?
Ekonomi yani büyük çoğunluk için iyi değil. Yüzde, bana göre yani yüzde yetmişin e, bugünkü ekonomik politikasından memnun olduklarını sanmıyorum.
Büyük çoğunluk.
E, yani yüzde yetmiş mi büyük, yüzde otuz mu büyük diye soracak olursak <laughs> herhalde e, durum ortaya çıkıyor. Yani yüzde yetmişin ben memnun olduğuna inanmıyorum.
Peki sebebi ne?
Şey, kötü yönetim, iyi yönetememe, e, ne bileyim yanlış şeyler, projeler. E, tabii bu yanlış projelere büyük kaynaklar aktarıldığı için.
Yürütülen politikalar mı diyorsun?
E, tabii yani mesela gereksiz politikalar var, gereksiz projeler vardır.
Mesela örnek verebilir misin?
Örnek verebilirim. Mesela e, üçüncü havaalanı bana göre gereksizdi. İkinci havaalanı, yani Yeşilköy Havaalanı daha belki otuz sene, belki elli sene ihtiyaca cevap verebilecekti. E, siz bunu kapatıp da efendim bir de hazine garantili, dövize dayalı bir e, projeyle hayata geçirirseniz tabii bu şeye bak, kaynak israfına yol açıyor. Buna benzer e, mesela Kanal İstanbul eğer yapılırsa bu İstanbul'un felaketi demektir bana göre. Çünkü İstanbul'un yeşil alanları gidecekti. Yani bugün orayı tarım ve hayvancılık alanına çevirseniz e, Marmara'nın bütün sebze meyve ihtiyacını karşılayabilir. Ama anlatabiliyor muyum? Ya buna benzer. Ya kötü yönetim özetle.